Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki konuya değineceğiz. Biri Kanuni Esasi'de yapılan bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan değişikliklere, bir de Osmanlı Devleti'nin son döneminde ortaya çıkan fikir akımlarına. Kanuni Esasi'yi bir önceki videomda anlatmıştım size. Tekrardan hatırlatayım. Osmanlı ülkesinde ilk kez kişi hak ve özgürlükleri Kanuni Esasi sayesinde güvence altına alınmıştı. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıydı Kanuni Esasi. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edildi ama arkadaşlar bin dokuz yüz dokuz yılında e, bu anayasada bazı değişikliklere gidildi. Evet, bu değişiklikler nelerdi bakalım. Birincisi, vatandaşa ilk kez siyasi örgütlenme hakkı verildi. Ee, buradan kasıt cemiyet, parti ve dernek kurma gibi siyasi örgütlenme hakkını veren ilk e, değişiklik bin dokuz yüz dokuz yılında yapıldı arkadaşlar. Öncesinde böyle bir hakkı yoktu vatandaşın. İkinci maddede ise arkadaşlar padişahın anayasaya ilk kez bağlılık yemini ettiğini görüyoruz. E, dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit anayasaya bağlı olacağına dair söz vermiştir. E, üçüncü madde, padişahın elinden sürgün etme ve basına sansür uygulama yetkileri alındı. Bu çok önemli bir gelişme. Eskiden padişah dilediği kişiyi dilediği yere sürgün etme yetkisi varken padişahın artık bundan sonra sürgün etme yetkisi padişahtan alınıyor. E, aynı zamanda basına sansür uygulama yetkisi de alınarak e, böylece daha demokratik bir ortam oluşturulmuş oluyor. Padişahın elinden meclisi açma ve kapama yetkileri de alınacak arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında padişah Kanunu Esasi'yi ilan etmişti ama arkadaşlar daha sonra istediği zaman meclisi kapatma yetkisi olduğu için meclisi kapatmıştı. Kanun Esasi'yi de yürürlükten kaldırmıştı. Ama şimdi bakın bu maddede artık padişahın böyle bir şey yapamayacağını görebiliyoruz. Meclisi açma ve kapama yetkisi ondan tamamen alınarak daha dediğimiz gibi demokratik bir ortam oluşacaktır Osmanlı'da. Diğer maddede ise şunu görüyoruz arkadaşlar. Padişahın elinden savaşa ve barışa karar verme yetkisi de alınıyor. Artık padişah çok böyle siyasi bir otoriteden ziyade dediğimiz gibi meclisin ön plana çıktığı, daha demokratik bir ortam oluştuğunu görüyoruz. Eskiden padişahlar savaşa ve barışa karar veren tek merci iken artık bu yetki Mebusan Meclisi'ne bırakılmıştır. Bir diğer madde, Osmanlı Devleti çok partili hayata ilk kez bu dönemde geçti. Bakın burada iki tane parti görüyoruz. Zaten var olan İttihat ve Terakki Partisi, bunun dışında bir de Ahrar Fırkası karşımıza çıkacak. İttihat ve Terakki Partisi dışında bin dokuz yüz sekiz seçimlerine Ahrar Fırkası da girecek arkadaşlar. Tabi seçimlere girecek ama seçimi gene bin dokuz yüz sekiz yılında yapılan seçimi gene İttihat ve Terakki Partisi kazanacak. E, sonuç olarak burada gene Osmanlı'da e, çok partili hayata geçme bakımından önemli bir gelişme yaşandığını görüyoruz.
Evet, diğer maddemiz bin dokuz yüz on iki yılında İttihat ve Terakki'ye muhalif olan bütün partiler Hürriyet ve e, İtilaf Fırkası çatısı altında birleştirildi cümlesi var. Bunu da yazalım defterimize. bin dokuz yüz on iki yılında İt-, e, İttihat ve Terakki'ye muhalif olan, yani onun karşısında yer alan muhalefet ede-, eden partiler Hürriyet ve İtilaf Fırkası çatısı altında birleştirilecek arkadaşlar. Şimdi biraz tekrar yapalım. Bu bölümde neyi anlattık? Bu bölümde öncelikle bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan bazı değişikliklere değindik. Madde madde bunları yazdım, size defterinize yazın arkadaşlar. Vatandaşa ilk kez siyasi örgütlenme hakkı verildi. Çok demokratik bir e, madde görüyoruz burada. Padişah anayasaya ilk kez bağlılık yemini edecek. E, İkinci Abdülhamit yetkilerinden ödün veriyor büyük oranda ve anayasayı da bağlılık yemini ediyor. Yani her şeyin başında anayasa gelecek bundan sonra. E, diğer maddelerde de arkadaşlar artık padişahın yetkilerinin sınırlandırıldığını, meclisin yetkilerinin artırıldığını görebiliyoruz. Bu bölümü anlattıktan sonra sırada diğer bölümümüz var. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde ortaya çıkan bazı fikir akımları var burada arkadaşlar. Diğer sayfada da devamını yazdım. Buraya iki tanesi sığdı sadece. Şimdi biz önce bir Osmanlıcılıktan başlayacağız. Ama onun da öncesinde neden bu fikir akımları ortaya çıkıyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bu fikir akımları dediğimiz gibi Osmanlı'nın son dönemlerinde ortaya çıkacak. Yani devletin kötü gidişine çareler bulmak amacıyla Osmanlı aydınları tarafından başlatılan bazı, ortaya atılan bazı fikirler bunlar. Ee, Bu fikir akımları şunlar: Osmanlıcılık, İslamcılık, diğer sayfada göreceğiz, birazdan çevireceğim. Türkçülük, Batıcılık, bir de Ademi merkeziyetçilik var. Toplamda beş tane fikir akımı e, size anlatacağım. Siz de defterlerinize yazacaksınız. Dediğim gibi bu fikir akımlarının hepsi devletin kötü gidişine çareler bulmak amacıyla ortaya atılmıştır. bin sekiz yüz elli yılından başlar bu fikir akımlarının ortaya atılması, bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar devam edecek arkadaşlar. Yani on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısından yirminci yüzyılın ilk çeyreğine kalan olan, kadar olan süreçte e, devlet politikası olarak uygulanacak bu fikir akımları. Bu fikir akımına göre e, dil, din, ırk ve mezhep ayrımı gözetilmeksizin bütün Osmanlı vatandaşları eşitti arkadaşlar. Cemiyetin kurucuları Mithat Paşa, Ali Suavi, Namık Kemal, Ziya Paşa gibi e, önemli isimler arkadaşlar. Bu kişiler Osmanlı Devleti içerisindeki bütün milletleri bir arada tutup Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmayı düşünen kişiler aynı zamanda. Osmanlıcılığın da amacı bu zaten. E, bu cemiyet Tanzimat ve birinci Meşrutiyet'te çok etkili olan bir cemiyet. Balkan Savaşları'ndan sonra ise Osmanlıcılık fikri çöke, çökecek. Çünkü arkadaşlar Balkan Savaşları sonucunda son azınlık Arnavutluk'ta bağımsızlığını ilan edince Osmanlıcılık fikri işlevsiz bir hale gelecek.
İslamcılık da aslında Osmanlıcılığın doğal bir sonucudur. Çünkü Osmanlıcılık fikir akımı başarısız olunca fikir akımının milliyetçi ve ayrılıkçı isyanları önleyememesi, önleyememesi üzerine devletin parçalanmasını durdurabilmek amacıyla bu fikir akımı ortaya çıkacak bu sefer. İslamcılığın bir diğer adı ümmetçilik, pan-İslamizm'dir. Amaç bütün dünyadaki Müslümanları halifeliğin çatısı altında birleştirmek. Bütün dünyadaki Müslümanları halifeliğin çatısı altında birleştirmek. Temsilcilerine bakacak olursak İkinci Abdülhamit en önemli temsilcisi bu. Zaten dönemin halifesi de odur. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın şairi, Said Halim Paşa, Cemalettin Afgani gibi böyle önemli isimleri vardır. İslamcılık fikrinin önemli temsilcileri vardır. Öncelikle İslamcılığın ortaya çıkış amacı aslında Osmanlı coğrafyasındaki Müslümanları bir arada tutmayı amaçlamışlardı. Ümmetçiliğin anlamı budur. Osmanlı coğrafyasındaki Müslümanları bir, bir arada tutmak. Ama daha sonra durum biraz daha genişledi. Coğrafya biraz daha genişledi. Sınırlar pan-İslamizm'e gitti. Yeryüzü Müslümanlarının hepsi halifenin çevresinde olsun görüşü hakim oldu. Buna da pan-İslamizm denir. Bu düşünce biçimi pan-İslamizm ikinci. Abdülhamit tarafından ortaya atıldı ilk başta ama daha sonra şunu görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı sırasında dönemin padişahı beşinci Mehmet Reşat bütün Müslümanlara cihat çağrısı yapıyor arkadaşlar. Cihat çağrısı. İşte bu yetkiyi böyle kullandığını görüyoruz. Cihat çağrısı yapılmasına rağmen maalesef Müslüman Araplar İngilizlerle işbirliğine giderek bu fikir akımının da geçerliliğini yitirmesine neden olacaktır. Ee, Osmanlıcılık da başarısızlıkla sonuçlandı. İslamcılık da maalesef e, atılan adımlara rağmen başarısızlıkla sonuçlandı. Başarısızlıkla sonuçlanmasının sebebi de Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngiltere'yi desteklemesi sonucu bu fikir akımı çürüyecek. Şimdi biz ne yaptık? İki tane fikir akımını açıkladık. Osmanlıcılık ve İslamcılık. Bunu, bunu defterinize durdurup yazın arkadaşlar. Bundan sonra üç tane fikir akımımız daha var. Onları da şöyle özetledim. Ee, üçüncüsü Türkçülük, Turancılık ve Pantürkizm de denilebilir Türkçülüğe. Osmanlıcılık ve İslamcılık başarısız olunca Türkçülük fikir akımı ortaya çıkacak. Amaç ne bakalım? Amaç tüm dünyadaki Türkleri Osmanlı'nın çatısı altında birleştirmek. Ee, temsilcilerine bakalım. Çok önemli temsilcileri var. Ziya Gökalp, Enver ve Talat Paşalar, Mehmet Emin Yurdakol, Yurdakul, Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin, İsmail Gaspıralı. Tekrar edelim. Ziya Gökalp, Enver ve Talat Paşalar, Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin, İsmail Gaspıralı. bin dokuz yüz on beş yılında Sarıkamış Harekatı meydana gelecek. Burada e, harekatın aslında düzenlenme amaçların, amaçlarından biri de Orta Asya'daki Müslümanlara, Türklere yardımcı olabilmekti. Orta Asya'da yaşayan Türklere de yardım edebilmekti. Ancak Sarıkamış Harekatı'nda askerlerimiz donarak şehit olunca e, onlara da yardım ulaştırılamadı. E, o yüzden bu fikir akımı da Sarıkamış Harekatı'ndan sonra çürüdü maalesef arkadaşlar. Türkçülükten bahsederken özellikle Ziya Gökalp'e değinmeden, e, daha fazla değinmeden geçmek doğru olmaz arkadaşlar. Ben de şu an bir tane kitabı var. Ziya Gökalp aslında çok önemli eserler ortaya koymuştur. Bunlardan biri de Türkleşmek, İslamlaşmak ve Muasırlaşmak. Bu üç tane fikir akımının savaşından bahsederken bunların birleşiminden de bahsettiği bir kitap bu arkadaşlar. Ah çizdim. <laughs> Bir kitap bu arkadaşlar. Şimdi bu kitabı ben birinize hediye etmek istiyorum. Bana gönderdiğiniz notlar, notları karşılaştırarak, yani benim bu yazdığım notları defterine en güzel aktaran, beni en güzel dinleyen öğrencime hediye edeceğim. Aranızdan seçim yapacağım. Lütfen notlarınızı güzel bir şekilde aktarın defterinize. Bu kitaba sahip olmak isteyenler özellikle. Gelelim batıcılığa. Dördüncü fikir akımı batıcılık arkadaşlar. Amaç Avrupa'yı örnek alıp Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak. Artık Osmanlı'nın dağılmasını engelleyecek her türlü yolun denendiğini görüyoruz. Lale Devri ve Tanzimat döneminde etkili olmuştur bu fikir akımı. Çünkü Lale Devri'nde birçok yenilik yapılmıştı. Tanzimat döneminde de o, o güne kadar Osmanlı'nın hiç şahit olmadığı kararlar, yeniliklerin alındığını görüyoruz. Bu da hep batıcılığı örnek alındığını gösteriyor bize. E, ve son olarak ademi merkeziyetçilik, yeniden federal yönetim konusuna bakalım. Amaç ne? Amaç yerel yönetimleri iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı yaparak merkezin yükünü hafifletmek. Amaç bu. E, peki ne olacak sonuç olarak? E, İkinci Meşrutiyet dönemini ilan etmiş olacaklar ademi merkeziyetçiler arkadaşlar. Temsilcilerinden en önemli, en önemlisi ise Prens Sebahattin'dir. Biz kitabımızda sayfa otuz dokuzu işlemiş olduk bu şekilde. Ee, isterseniz burayı da bir kez daha okuyabilirsiniz. Bunun arkasındaki testleri de her zaman yaptığımız gibi çözüyoruz arkadaşlar. Ee, kitabı yanında olmayanlar için ben sınıf WhatsApp gruplarınıza bu testin fotoğrafını atacağım. Her türlü çözmeniz gerekiyor bu testi. Cevaplarını bana ulaştıracaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.